Merhaba arkadaşlar. Bugün sizle açık hava neydi?
Basıncının etkilerini gözlemleyeceğimiz bir deney hazırladık Eymen.
Basıncını etkilerini.
Evet. Ne yapmamız gereken nedir öncelikle?
Evet, bakın burada bir delik var. Nerede şu delik?
Evet. Bir delik açıyoruz.
Nerede?
Elimizi...
Nerede? Ha, şuradaymış. E bakın.
Evet.
Size oradan şu akıyor.
Eymen, ihtiyacımız olan şey nedir?
Biraz da şişe ve e, üzerine açan bir tane delik.
Evet. Delik. Evet. O, e, deliğimizi şöyle aşağıya yakın bir noktaya açarız. Biz daha önceden açtık.
Ve şu.
Evet ve su. Şimdi bunu yapmamız gereken senin de dediğin gibi suyla doldurmak. Dolduralım Eymen'cim. Hadi bakalım. Evet, içerisini suyla doldurduk. Şimdi kapağımızı açalım Eymen. Kapağımızı açalım. Kapağımızı açınca evet, delikten suyun çıktığını görüyoruz. Kapağı kapatalım. Kapat Eymen'cim kapağı. Kapağı kapattığımızda delikten akan suyun da durduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bunun nedenini hemen açıklayayım ben. İstersen Eymen'cim bu konuda devreye gireyim. Ee, suyun bir ağırlığı var. Havanın da bir ağırlığı var. Havanın, açık havanın ağırlığının, basıncının daha yüksek olduğundan dolayı su dışarıya çıkmıyor. Ama yukarıdan da hava girdiği zaman e, iç, içerideki basınç dışarıdan daha fazla olunca su dışarıya çıkıyor diye açıklayabiliriz en basit tanımıyla. Açık hava basıncının etkisini bu şekilde gözlemleyebiliriz. Ayrıca, ayrıca, ayrıca günlük hayatta da kullanabiliriz değil mi? Farz edin sular kesildi, akmıyor. Ne yapacağız? Bir şişeyi doldurup çeşme gibi kullanabiliriz. Hadi bakalım elleri yıkayalım Eymen. Çeşmemizi açalım. Yıka elleri. Evet, günlük hayatta da zor durumda kaldığımızda bu şekilde çeşme niyetine de kullanabiliriz. Çeşmeyi kapatalım Eymen. Çeşmeyi kapatalım.
Tamam.
İyice kapatalım. Evet, çeşmeyi kapattığımızda da durduğunu görüyoruz. İşte açık hava basıncının etkileri ve günlük hayatımızdaki kullanım alanı diyebiliriz.
Ama
Eymen'cim kapatıyorum videoyu. Hoşça kal diyebilirsin babacığım.
o siyah.
Ama daha güzel bir şekilde. Hadi bak.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.